Ananas peki? Niye ananas?
Abi ananas sağlıklıdır. Tadı güzel.
Normalde de seviyor musun ananası?
Normalde çok seviyorum ananası. Bir de tadı da güzel.
Gerçekten orada mısın?
Abi şu an gerçekten kafede oturuyorum.
Ferhat! Komaya hadi.
Abi, Ferhat şu an çok çok güzel yerlerde. Hiç gelmek istemiyor.
O bana ne dedi ki insan ol. Cevap verilmeyecek insan oldun. Gördük.
İnsan olduğunu gördük.
Hoş geldin.
Olduğunu gördük.
Hoş bulduk. Öyle dedi ya.
Evet.
İnsan günaydın der gibi bir şey dedin sen.
Ne Niye öyle görmüş? Kritikte görürüz dedi bir de.
İşte onu, İşte onun haberi, yorumsal. Neden, ne demek istedi? Bunu sorguluyoruz işte.
Evet bu arada. Kelebekte.
En sevdiğim haberlerden biri neyse.
Bak Bodrum sokağına gittiler.
Kaldırırız aşkım.
Yine kombinim çıktı.
Evet. Evet.
Evet.
Otur bakalım.
Ee, ben ağlayabilir miyim?
<laughs> Yok dün zaten yeterli bence.
Tamam.
Şimdi aslında çok güzel konuşacağım.
Tamam.
Bak.
Hı.
Murat. Ay siz romantik şeyinizden şey yapacağız ama program sunacağız biz burada.
Kanka çok önemli.
Ne zaman Çok az.
Çok, çok önemli. Beş dakika.
tamam. Okey.
<clears throat> Dün gerekenleri konuştum.
Evet.
Ve senin de anladığını düşünüyorum.
Evet.
Dur bekle dur. <laughs> Öyle hemen yok. Bak tam şurada bir kamera var.
Evet.
Şimdi e, ben o kuru kuru özür asla kabul etmiyorum. Benim dediklerimi tekrarlamanı istiyorum. Ben sana bu konuda yardımcı olacağım.
Ne söyleyeceğim?
Dün zaten gerekenleri söyledim. Şimdi güzel tatlı bir şekilde ifade edeceğim. Evet, hazır mısın? Ben sana bakacağım, sen o kameraya bak bebeğim.
Tamam.
Dediklerimi tekrarlamanı istiyorum.
Evet. Söyle.
<laughs> En sonki galada almış olduğum gazla.
<laughs> En son galada almış olduğum gazla.
Bazı şakalarımı çok abarttığımı düşündüm ve farkına vardım.
Ee, bazı şakalarımı çok abarttığımı düşündüm ve farkına vardım.
Bir daha asla.
Asla mı?
Bir daha asla.
<laughs> Bir daha asla.
Ee, sana kölem gibi kelimeler söylemeyeceğim.
Sana kölem gibi kelimeler söylemeyeceğim.
Sana asla bir daha öyle davranmayacağım.
Sana bir daha asla öyle davranmayacağım.
Yarışmacı arkadaşlardan.
Başarılar.
Yarışmacı arkadaşlardan.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlardan.
Ve izleyicilerden.
<laughs> Ve izleyicilerden.
Böyle bir görüntü verdiğim için.
Böyle bir görüntü verdiğim için.
Ve kendimi istemeden de olsa küçük düşürdüğüm için.
Ve kendim istemeden de olsa küçük düşürdüğüm için.
Senden genel olarak özür dilerim.
Ay çok kamu spotu gibi olmadı mı?
Devam edelim.
Senden gerçekten özür dilerim Murat. <laughs> Hadi artık aşkım.
Dur, daha bitmedi. Ben senin kölen değilim, beyaz atlı prensinim.
<laughs> Ben senin kölen değilim. Yani beyefendi beyaz atlı prens.
Bundan sonra çok güzel anlar yaşayacağız.
Bundan sonra çok güzel anlar yaşayacağız. Aşkım yani roman yazdı, kitap yazdı. Yayınlanacak birazdan. Evet.
Bir daha asla öyle bir görüntü vermeyeceğiz.
Bir daha asla öyle bir görüntü vermeyeceğiz.
Yanlış anlaşıldığımız için sizden özür dileriz.
Aşkım kaç kere özür dileyeceğim ama.
Lütfen.
Ya yanlış anlaşıldığımız için kusura kalmayın. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Şimdi oldu, seni affediyorum. Şimdi ayağa kalkabilir misin? Şimdi diz çök falan. <laughs> Son olarak, son olarak en önemlisini unuttum. Otur bebeğim.
Daha ne var ya?
Benim değil, erkeğimin sözü geçer.
Aa, hayatım. İkimizin eşit ama.
İkimi, şöyle toparlıyorum.
İkimizin eşit.
İkimizin de ortak kararı önemli ama son sözü erkeğim söyler.
<laughs>
Hadi. Bundan sonra bitiyor.
Aşkım bence başka bir şey söyleyeyim burada.
Hadi.
Ee, biz e, kararlarımızı ortak <laughs> alıyoruz arkadaşlar. Asla Murat baskı altında kalmıyor. Bunu söyleyeyim yani hayatım. Ee, son sözü de e, kimimizin daha mantıklıysa ona karar veriyoruz.
Devam eder misin? Erkeğimin sözü geçer.
Ee, yani genellikle mantık e, Murat. <laughs>
<laughs> Er, mantık ben olduğum için de o zaman.
Ya mantık biraz daha Murat baskın olduğu için. E, ya tabii erkeğin meselesi geçiyor yani.
Erkeğimin sözü geçer. Heh, şimdi oldu gel.
Evet. Evet.
<laughs>
Allah kahretsin.
Bir şey söyleyeceğim. Peki Hira başına geleceklerden haberdar mı?
Ay kıyamam, daha da içindeki kötülük de çıkmamıştı bunu daha.
Evet. Hira
Neyse ki
Bir dakika.
acaba, Hira
kutsadık.
Benim bebeğimin başına ne gelecekmiş?
acaba buna karşılık verecek mi yoksa sessiz mi kalacak?
Ne gelecek pardon? Benim başıma ne gelecek?
Aşko bak, İlayda da ilk geldiğinde senin gibi masum temiz kalpliydi. Aha o ikisi. <laughs> İçindeki kötülüğü, pisliği, iğrençliği çıkarttı, bizi bununla uğraştırıyor.
Şey Murat Murat. Kalitesiz ezik.
<laughs> Hatırladım.
Aşkım.
Gençler ben e, mevzunuzu çözdüm bu arada.
Ne söylüyorlar?
Sen de öyle düşünüyorsun bu arada.
E, mevzunuzu çözdüm. E, zaten bir şeyler de biliyorum arkadaşlar. E, ben çok mutluyum. Kritikte gerekeni söyleyeceğim.
Oo.
Wow. Murat Bey'in acaba bizim bilmediğimiz, kendisinin mi bildiği neyi, neyi var acaba?
Neyi biliyordun? Ne biliyorsun? Ne biliyorsun?
Ne biliyor?
Acaba ne biliyorum?
Kulağına belki bir şeyler fısıldamıştır birileri.
Acaba ne biliyorum?
Peki Hira neden buna bu kadar tepkisiz kalıyor?
Şok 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 şok.
Çünkü Hira bunu bilmiyor.
Çünkü Hira Murat'a güveniyor.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum.
Hira e, ona olan duygularımı biliyor. Ben onun bana yoğunluğunu çok iyi biliyorum.
Dün ben Murat'ı aradım, dedikodu yaptım.
Bunun bozulmasına asla izin vermem. Bozanı bozarım.
Wow.
Oo, Murat'ın lafı.
Bu tepkiyi bir önceki sarışında görmemiştik.
Ya susun bak rahatsız olun.
Ya hayır, salak salak
Tamam.
Aynen
konuşmayın.
Hayır.
sıkıntı olacak.
Tamam.
Yeter.
İsim bile vermedim. Kim
Tamam.
Tamam tamam.
olduğunu bilmiyorum.
Hayır.
Yok tamam evet evet abartmayalım.
Bak Görkem'e saygısızlık olur, İlayda'ya
Yok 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 kanka
Yok yok
saygısızlık olur.
Evet.
yanlış anlamayın.
abartmayalım.
Murat
Tamam ben...
Eğer e, bizim
benim çok yakın arkadaşım şu an gerçekten.
Aynen.
arkadaşımızsa biz arkadaşımızı bozmayız. Herkesi bozarız, arkadaşımızı bozmayız. O
Bizim
Biz biz
yüzden lütfen.
bozmamıza gerek yok.
herkesin sırrını birbirimize söyleriz ama
Bize söyleriz.
Ya birbirimizin sırrını kimseye asla
birbirimizin sırrını asla söylemeyiz.
Asla.
söylemeyiz.
Ama bize sır verenler <laughs>
Bir düşünsün.
Aşkım ama öyle kelimeyle falan çıktığında hiç konuşma, tamam mı?
Aşkım merak etme, senin bu, bu arada bir şey var. Bilmediğin bir konu var. Onu bugün öğreneceksin. Ee, öğreneceksin bebeğim.
Neymiş? Kötü bir konu mu?
Kritik bir konu, seninle ilgili bir şey değil ama merak etme. Bu arada seni sevdiğimi biliyorsun zaten.
Benle mi ilgili?
Seninle ilgili değil.
Ne yaptın ya?
Hı? Hayır hayır, modunu düşürme. Hayır modunu düşürme. Seni sevdiğimi biliyorsun.
Benim ağzımda bakla ıslanmaz zaten söylüyorsanız.
Beyza sen zaten direkt burada söylüyorsun. <laughs> Ama gerçekten herkesi satıp birbirimizi asla
Kanka.
Evet.
satmamamız da çok...
Yani arkadaşlar Beyza bizi satsa eğer.
Beyzanur. Beyza Nur.
Beyza bizi patlatsa bizi.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bana ne kadar güveniyorsun değil mi? Biliyorsun. Ben bu evde var oldukça seni elenmene de izin vermeyeceğim. Kimseden korkmana da gerek yok.
Wow.
Sen benim, bak sen, sen benim, bekle.
Senin bu... Seni öldürürüm çocuk. Seni öldürürüm çocuk.
Sen benim yakın arkadaşımsın. Biliyorsun aramızdaki diyaloğu.
Hayır.
Sen bana güven.
Hayır.
Kimseden korkmana gerek yok.
Hayır.
Niye hayır diyorsun?
Herkesi karşıma alırım.
Hayır.
Tam
Bana güven.
Çok net bir kelime kullandım.
zaten kimseler...
Hayır.
Bana güveniyorsun.
Murat vallahi yüzüne bakmam.
Konu kapanmıştır.
Yüzüne bakmam.
Ya ne oluyor ya?
Bir daha benimle muhatap olma arkadaşım o zaman.
Hı?
Ne oldu?
Bu kadar da net. Bir daha benimle muhatap olma abisi o zaman.
Dün mü konuştunuz mu Murat'la?
Neyle ilgili söyle.
Tamam ben anlayabiliyorum ufak tefek.
Tamam.
Tamam kapatalım bu konuyu.
Bana söyle.
Lavaboya gideyim ben geliyorum.
Kanka Beyza.
Beyzanur. Sadece bana güveniyorsun. Başka kimse güven.
Murat şu an seni hiç dinlemek istemiyorum. Böyle bir şey de istemiyorum. Dün akşam bana söz vermiştin yani.
Nankör müsün?
Nankör müyüm? Yo. Yapılanı unutmuyorum. Öyle bir huyum var.
Gerçekten.
Murat da unutmuyor.
Ben yapılanı unutmam, ben ikinciyim.
<laughs> Senin var ya çocuk.
Ben gördüm zaten sana böyle fısıldıyor, sana bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Şimcik ne yapıyor?
Zaten senin bana söyleyeceğini tahmin ediyor. Bu ayakları geçsin. Neden sana gelip benimle alakalı sır versin ki, aramızdaki dostluğu biliyor.
Ama şu an kaçtı.
Sana söyleyeceğini tahmin ediyor da burada patlayacağını tahmin ediyor mu?
Zaten zaten tam ha?
Ediyor.
Az çok tahmin ediyor. Bir de herhalde bir beklentisi var. Öyle bir şey olacağı söz konusu bile olamaz. Midem bulanır. Beni tanımamışlar galiba bu evde genel olarak. Zaten şey demiş, ağzını yoklasana Murat'ın. Neyse ben gerekeni söyleyeceğim, gerekeni de yaparım.
Hira'nın bana bakışı var. <laughs> Baksana.
Aşkım merak etme.
Dost zannettim düşman çıktı bakışını attı bana.
Diğer taraf biliyor mu bunu?
Ha? Çıtlattım ya.
Erkek tarafı.
Erkek tarafı bilmiyor ama Berke çıtlattı.
Ben de diyorum bu koku nereden geliyor?
Beğendin mi?
Çok yakışmış sana.
Ben de kokumu değiştirdim ve bu koku beni seninle olan anılarımıza götürdü.
Hmm.
Hı hı.
Bu kokunun peşini hiç bırakmayacağım, emin ol.
Bana uyar.
Bana da uyar.
Ama bak şimdi insanlar da biraz mantıksız.
İşte farkındayım.
Ben herkese ne diyorum?
Senin
Benim ağzımda bakla ıslanmaz diyor muyum? Ben sır tutamam da diyorum. Yapamıyorum arkadaşlar, yapamıyorum.
Şu an evet
E bir de
bunu hissediyorsun zaten.
etkilendim. Şu an etkilendim.
meyve suyla olunca, bir de ağız yokla deyince bir direktif
He?
Ama şimdi ben kavga edemeyecek miyim?
verilince o
Dur.
Kritikte ben kavga edemeyecek
kafayla harikalar yarattım.
Tamam abi. Kavga edebilirsin. Şey sakın temasa girme, öyle bir durum söz konusu yok.
Ama o da zaten söyleyeceğini biliyordur. Murat'la yakın olduğunu biliyor.
Ya zaten ağzını yoklasana demiş.
Ama benden duyduğunu asla da söyleme dedi.
Geçmiş olsun.
Hmm, öyle bir detay veriyor. Ya ama kimse çocuk değil, onu söylediği finalde yine belli olurdu.
Yani.
Yok ya. Ben bana kabak patlayacağı için değil, arkadaşım bana küseceği için üzülüyorum. Çünkü onu da seviyorum. Biraz seni de çok seviyorum da.
Ya hayır, sevebilirsin, evet doğru.
Beyza'ya güvenme öncelikle. Neden? Ee, evet.
Pardon? Bana güvenmesin mi?
Aha.
Ben dostumu satmam ama.
Sen beni sattın. Daha düne kadar unuttun.
Oğlum ben senin hayatını kurtardım aslında. Farkında değilsin. Hira'yla olman için bütün alanı ben yarattım. Şimdi ne oldu? O zamanlar bir ilişkin vardı. Eğer ben seni onunla ayırmasaydım, Yeliz'le birleştirmeseydim ne olacaktı?
Neyse tamam, o eski eskilere kapat.
Senin o ilişkin, senin o ilişkin bitmeyecekti. E sonra seni Yeliz ortada bırakmayacaktı.
Neyse, neyse kankacığım, neyse boş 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 boş.
Sen de Hira'yla tanışmayacaktın.
Tamam artık kapat şu eski.